Evet.
Ama bir gecenin yemeği vardı ki ben değiştirdiğim zaman seni değiştirdim.
E, Ayaz dört, Eda bir, Alican bir, Esra bir, Barış bir.
Bana yardım ettin diye.
Bir kez daha seyircilerimize ve size hatırlatalım. Bir değil iki aday çıkacak. Buradan yani birinci ve ikinci sırada en çok oy alan arkadaşlarımız, potaya giden iki arkadaşımız olacak. Sıra Eda'da.
Ayaz çıktı potadan. Ama ay pardon, şöyle yazalım. Sadece şunu söylemek isterim. Ayaz böyle bir hata yaptı. Şeflerimiz uzun süre bununla alakalı konuştu. Bir tık dürüstlük beklerdim senden Tahsin.
Ya Eda burada dürüstümü sen sorgulayacak insan değilsin de ben özrümü gereken zümrelere diledim.
Yok. Emin ol, emin ol burada en dürüst insan benim.
Yani kendi üzerinize vazife olan şeyleri eleştirin.
Zaten işinize dürüst olduğum. E ben nacizane, niye annen yaşındaymışım ya?
Kendi vazi üstlerinize vazife olan şeyleri eleştirin.
Nacizane annen yaşındaki bir kadın sana dürüst olmanı tavsiye etti.
Ay hadi hadi.
Hoş olmadı, sana yakıştıramadım.
Ben de bunun için özür diledim, haklı olduğunu söyledim.
Bu da benim düşüncem. Bu da benim düşüncem.
Ekipten de ayrı ayrı özür...
Eminim şuradaki herkes içinden geçirmiştir ama ben dile getiriyorum. Çünkü hem dürüstüm hem de cesurum.
Yani niye Instagram'dan şey gelecek değil mi? Yorum gelecek şimdi sana.
Duruş, işte duruş.
Helal Eda diyecekler.
Yo, hiç alakası yok.
Bravo Eda diyecekler.
Hiç alakası yok.
Twitter'ın gülü olacaksın bu akşam Eda.
Yo, bence çok bence çok yanlıştı.
Harikasın.
Ben doğru bulmadım bunu.
Haklısınız diyorum. Bak özür diledim. Ne oldu şimdi? Prim kastın. Helal olsun.
Yo, hiç alakası yok. Prim sizin işin.
İnanılmazsın.
Niye sen sen dostun sen, sen prim işlerini iyi bilirsin.
İnanılmazsın. Evde bir defterin var belli. Her hafta bir ismimizi buluyorsun geliyorsun buraya.
Tahsin, prim işlerini iyi bilirsin.
Harikasın.
Benim yarım, canım, cicim, ciğerim dediğin Sergen'le burada sosyal medyadaki linçler için potada, po, sen sosyal medyadaki linçlerden korktuğun için işbirlikleri gelmesin diye Sergen'le dostluğunu bozmuşsun.
Mükemmelsin Eda. Sen var ya sen potaya gideceksin diye başladın yine hımır hımırdanmaya. İki tane oy geldi hemen. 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 Başla. Konuş. Sen sen, sen bağır.
Neyin primi?
Bağır, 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 bağır.
Ne alaka
Hadi, hadi.
Evet. Çok haklısın.
ya? Ne alaka Eda abla ya?
Çok haklısın. Çok haklısın.
Sen konuşma be.
Çok haklısın.
Ne
Sen
Çok
alaka ya?
karışma.
haklısın.
Söylediği şeye bak ya.
Mükemmelsin.
Ayıp ya. Gerçekten ayıp. Saçmalıyorlar artık ya. Ha biz de arkadaşımızla tartışamayacağız da yani.
Prim senin, sizin işiniz. Senin Sergen'e yaptığın şeyden sonra bir kere arkadaşlığın bile ortada.
Ben Sergen'e ne yaptım ya? Ben Sergen'e ne yaptım arkadaşlar?
Olabilir. Ben gördük burada ya.
Ne yaptım? Söyle bana ne yaptım söyle.
Sosyal medya, sosyal medyayı kale alıp Sergen'le dostluğunu bitiren sensin.
Kaybetti. Yo yo. Yo yo konuşsana. Ben Sergen'e ne yaptım? Söyle yo söyle.
Abla öyle bir şey yok ya.
Sergen'le dostluğunu bitiren sensin.
Arkadaşlar ben geçen hafta takım kurdum. İlk Sergen'i aldım takımıma.
İşbirliği, ya bırak onları ya, ben senin kimlere telefonda neler söylediğini biliyorum Tahsin.
Ne? Kime ne dedim telefonda?
Allah Allah.
Kime ne dedim tele... Aa, aa. Aa, bu nasıl bir saygısızlık ya?
Ben dürüstüm.
Lütfen.
Ben eteğimdeki
Yeter.
Lütfen.
taşları dökerim. Öyle sizin gibi
Bir kez daha söylüyorum,
Saygısızsın.
böyle değilim.
yeter.
Yanar döner değilim.
Saygısız, çok komiksiniz.
Yeter.
Hadi hadi.
Arkadaşlar yani yeter değil.
İnşallah eğlenirsin.
Hiç münakaşaya girip kalitemi bile düşürmek istemiyorum gerçekten yani.
Tahsin, Eda, yeter dedim.
Yeter artık.
Daha sonra tekrar konuşuruz. Şu anda söyleyeceğiniz her laf yanlış anlaşılacak. İkiniz de çok fazla yükseksiniz birbirinize karşı.
Tamam şefim.
Bu tartışma burada bitmiştir.
Ben sus.
Teşekkür ederim.
Her hafta her hafta aynı şey. Herkes aynı şeyi yapıyor. Herkese.
Şu anda durumu bir kez daha verelim. beş Ayaz, Barış iki, Eda, Alican ve Esra bir. Sıra sende Tolga.
Bak ben Tahsin yaptığında haklı demiyorum. Sen de haklı değilsin yardım ettiğin için. Ama şu bizim arkadaşlık muhabbetlerimize insanların, dış kapının dış mandalı insanların dahil olmasını kabul etmiyorum.
Konuşma kötü. Ben de etmiyorum.
Etmiyorum. Yorum için biz bir şey yapacak olsaydık sezon başından beri yapardık. Dördüncü ayımızdayız. Kendilerine gelsinler yani.
Alican seni yazdım. Ee, çok pot, yani yakın zamanda potaları var diye hatırlıyorum. Aslında Barış yazmayı bir düşündüm. Sonra vazgeçtim çünkü yemeklerin daha zordu. Eda abla sana yaradı.
Yok yazsaydın ama hiç umurumda bile değil.
Aynen.
Gideyim de kurtulsunlar be.
Kardeşim eline sağlık.
Ayaz altı, Barış iki, Alican iki, Eda ve Esra bir. Sıra Kıvanç'ta.
Güzel bir haftaydı. Bence gayet iyi çalıştık.
Evet, bugüne kadar.
Sadece bugün çok bayağı önce benim sonra işte bazı hep hep beraber kavga, gürültü biraz bir motivasyonumuz düştü. Ama tekrardan bir takım kurulsa sizle çalışmaktan onur duyarım. Çok mutlu oldum bu hafta. Ayaz dörtte bir var. Mecbur yazmak zorundayım. Seni çok sevdim biliyorsun. Diğer tabaklar arasında da Eda abla seni tercih ettim.
Tamam canım benim. Teşekkür ediyorum.
Kıvanç'ın oylarından sonra Ayaz yedi, Eda iki, Barış iki, Alican iki, Esra bir. Sıra Ayaz'da.
Kendime gülüyorum ya.
Oo.
Oo.
Herkes eşitse ben de en sevdiğim arkadaşımı yazmam.
Ayaz hala yedi oyda, Eda üç, Esra iki, Barış iki, Alican iki. Ee, ikinci yarışmacı için e, oylar oldukça eşit gidiyor. Tahsin sıra sende.
Ben çıkayım ben.
Ee, öncelikle tekrardan şeflerim sizden ayrı ayrı ve takımdan da özür dilerim. Hak edilmiş bir kazanç değildi. Çok haklısınız. Kesinlikle hani orada söylemeliydim ama tedirgin oldum insanlık. Yani hani çekindim bu kadar yüksekken bunu böyle söylemeye. Hani o yüzden içim gerçekten böyle de olmasa daha iyi olurdu ama açıklanmasına çok rahatım. Eda'dan hariç herkesten çok özür dilerim. Ee, senden niye özür dilemiyorum biliyor musun?
Umurumda bile değil.
Sen...
Hiç bilmiyor, bilmek de istemiyorum, konuşmak istemiyorum.
Ya beni dinler misin? Ben konuşma hakkım var.
Yo.
Ben şu an oy kullanacağım. Sen buraya geldin konuştun, ben de konuşacağım şimdi.
Olabilir. Tamam sen konuştun orada bıdı bıdı.
Sen çünkü burada yapamadığın yemekleri, beceriksizliğini,
Tahsin. Te Tahsin'cim düzgün konuş. Beceriksiz olmadığımı sen çok iyi biliyorsun.
yeteneksizliğini diyeyim. Çok özür dilerim, çok özür dilerim.
WhatsApp'ımı açayım mı geceleri benden Eda ablacığım bana cheesecake tarifi atar mısın diyen Tahsin.
Bak, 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 bak.
Buraya gelince Eda ablası Eda oldu.
Oo Eda abla ya.
Bunlar söylenmez bak. Bunlar söylenmez bak. Bu WhatsApp mesajları falan iğrenç şeyler yani.
Çok kötü bu ya.
Eda abla sen ne yap biliyor musun?
Benim canımı sıkma.
Sen git.
Tahsin, Tahsin sus.
Sen saçmalıyorsun.
Hadi.
Sus.
Eda. Tahsin. E bir durun.
Yaz beni yaz.
Hadi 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 hadi.
Yaz beni yaz beni cevap verme.
Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Allah'ım inşallah eğlenirsin. İnşallah eğlenirsin. İnşallah eğlenirsin.
Evet, Ayaz'dan sonra Eda'nın da potaya gideceği Tahsin'in oyuyla belirlendi. Tabii kaptanın oyunu da bekliyoruz.
Yaşanabilecek bir hafta boyunca her şeyi yaşadık zaten. O yüzden iki bir olsun. Ben tekrar bu takımla da yarışırım açıkçası. Teşekkür ederim hepinize. Bir kaptanlığınız olduğunda ben de aynı şekilde sizinle yarışırım.
Evet, zaten adaylar belliydi. Ayaz ve Eda mavi takımdan potaya giden iki yarışmacımız oluyor. Ee, bugün daha fazla konuşmak istemiyoruz ama çok zor bir gece oldu bizim için. Arkadaşlar yarın çok özel bir yerdeyiz. İlk kez gideceğimiz bir yerdeyiz.
Neresi şefim?
Yarın Şanlıurfa'mızdayız.
Bagajları hazırlayın.
Kerem uçak korkusu yüzünden şu anda Urfa yolunda. Biz de uçakla birazdan onun yanına gideceğiz. İyi geceler.
Neler oluyor bugün? <laughs>